Hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda görmüş olduğunuz çanta askısının yapımını sizlerle paylaşacağım. Modelde ben kağıt ip kullandım. Sadece kağıt iple değil, farklı birçok iple, penye iple de bu modeli çok yapmıştım. Makrome iplerle, farklı birçok iple aynı örgü tekniğini kullanarak aynı çanta askılarını sizler de hazırlayabilirsiniz. Çanta askısı yapımında ya da farklı modellerde kulp olarak da kullanabilirsiniz aynı örgü tekniğini. üç numara tığ kullanıyorum. üç numara tığ ile başlıyorum. Daha sonra üç buçuk numara tığ ile de devam edebilirsiniz. Daha kalın bir askı isterseniz kağıt ip için. İnce iplerde ipiniz kalınsa, örneğin penye iplerde de bu askı modelini uyguluyorum. Penye iplerde yedi numara sekiz numara tığ kullanabilirsiniz. İpiniz kalınsa daha büyük numara tığ, ipiniz ince ise daha küçük numara tığ. Aynı modeli daha önce e, aparat kullanmadan yapımı kanalımda mevcut. Açıklama kısmına linkini ekleyeceğim. Bu videoda aparat kullanarak, sadece bu aparatla değil, kancalara, zincirlere, farklı e, aparat kullanarak nasıl örgümüze başladığımızı sizlere detaylıca göstermek istiyorum. Videoma başlamadan önce de sizlerden ufak bir ricam. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız, yorum kısmından da açıklama kısmından görüşlerinizi benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Şimdi çanta askı yapımına başlayalım. Şöyle kısa bir ip bırakıyoruz. Herhangi başlayacağımız aparatın şöyle iç kısmından tığımla ilmek aldım. Bir ilmek aldım, tığımdaki ilmekten geçirdim. Şu başlangıçta bıraktığımız kısa ipi sıkı tutuyoruz, gevşeme olmasın. Tekrar ilmek aldım. Tığımda iki ilmek var. İlmek aldım, ikisini bir çıkarttım. Sık iğne yapıyoruz. İki tane sık iğne yaptık. Şimdi üçüncü sık iğnemiz. Üç tane sık iğne yaptık. Diğer yönünü döndürüyoruz. Şu hemen ilk başladığım tepe noktasından tığımı geçirdim. Buradaki ipimizi de gizlemek için, hem sökülme olmasın hem de güzel bir görüntü olması için tığımın üzerine alıyorum. İlmek aldım. İlmek aldım. İkisini bir çıkarttım. Tekrar diğer yönünü döndürüyorum. Şöyle yan kısmında kalan iki noktadan tığımı geçirdim. Kısa ipimi yine tığımın üzerine alıyorum. İlmek aldım. İkisini bir çıkarttım. Tığımda iki ilmek var. İlmek aldım. İkisini bir çıkarttım. Tekrar diğer yönünü döndürüyoruz. Şöyle yanda duran iki noktadan tığımı geçiriyorum. Şöyle daha net anlaşılsın.
Kısa ipimi tekrar tığımın üzerine alıyorum. Örgümün altında gizlenecek bu şekilde. Tığımda bir tane ilmeğim her seferinde kalacak. Tekrar ilmek aldım, ikisini bir çıkarttım. Diğer yönü döndürüyorum. Şu yan kısımdan ikisini bir alıyorum. Kısa ipimi tığımın üzerinde aldım. Bakın şu elimle sabitliyorum, tutuyorum. Onun içinden çıkartmadık. Diğer şu yandan aldığımızın içinden çıkartıyoruz. Tığımda iki ilmeğim oldu. İlmek aldım, ikisini bir çıkarttım. Tekrar diğer yönünü döndürüyoruz. Yandaki duran kısımdan tığımı geçirdim. İpimi üzerine aldım. İlmek aldım. İkisini bir çıkarttım. Umarım anlaşılabilir. Şu yan kısmından alıyoruz. Her seferinde yaptığımız işlem aynı. Şu ilk ilmeğimi sabitliyorum. İkincisinde ikisini bir çıkartıyorum. Her seferinde döndürerek şu yan kısımda duran örgüyü alıyoruz. Kısa ipimi tığımın üzerinden yürütüyorum. İlmek aldım. İkisini bir çıkarttım. Burada sökülme olmasın diye bu kısa ipi üzerinden yürütüyoruz. Daha sonradan onu kesebiliriz. Kestiğimizde de bu işlemi yapmayacağız. Şimdi bu kadar yürütmem yeterli. Artık buradaki ipimizi keselim. Makasımı bulamadım. Buradan kestiğimizi farz edelim. Yine şu yan kısımdan tığımı geçirdim. İlmek aldım. İkisini bir ilmek aldım. Hepsini çıkarttım. Yan kısımdan tığımı geçirdim. İlmek aldım. Tığımda iki ilmek kaldı. İlmek aldım. İkisini bir. Bu şekilde istediğimiz uzunluğa gelene kadar çanta askımızı hazırlayabiliriz. Aynı işlemi her seferinde döndürerek yandaki ikiliyi alıyoruz. Daha sonradan ikisini bir çıkartıyoruz. Oluşan model de bu şekilde. İstediğimiz uzunluğa kadar gelelim. Bitiş kısmındaki bir uç kısmına taktık. Diğer ucuna da tekrardan bu aparatımızı takacağız. Askının uzunluğunu yüz yirmi santim olana kadar yaptım. Şimdi başlangıçta halkayı takmıştık. Bitişte bunu nasıl takacağız? En son şöyle tığımda iki ilmeğim olduğu sırada şöyle ikisinin orta noktasından geçiriyorum. Şu şekilde düşünebilirsiniz. Birini geçirdim, halkayı geçirdim.
Şu şekilde bir ilmekten geçirdim. Daha sonra halkaya geçirdim. Daha sonra ikinci ilmeğimi geçirdim. Halka iki ilmeğimizin arasında kalacak. İlmek aldım. Üçünden bir geçirdim. Bir zincir çektim. Bu şekilde bu noktada halkamızı sabitlemiş olduk. Şimdi ipimizi çok kısa noktadan değil biraz daha dikiş payı bırakarak kesiyoruz. Kestiğim ipi, kısa ipi içerisinden geçirdim. Şöyle biraz daha elimizle sıkılaştırıyoruz. Şimdi bu noktada kağıt ipimizin geçebileceği boyutlarda bir tane benim elimde etamin iğnesi olarak kullanılan çarşaf iğnesi olarak da bulabilirsiniz. Bu şekilde e, kağıt ipimi geçirdiğim bir tane iğnem var. Bununla bu noktada sabitlemek için dikiş yapacağız. Şöyle ipim bu yöndeydi. Alt kısımdan alıyorum. Şöyle halkanın içinden ve alttaki örgü kısmından. Halkanın içinden geçirdim. Alttaki örgü kısmından. Birkaç sefer bu işlemi yaparak çantamızın, askımızın daha sağlam olmasını sağlamak için bu şekilde yerine sabitliyoruz. Bu kadarı yeterli oldu. Diğer başlangıç ve bitiş kısmı bu şekilde tamamladık. Şimdi bunu nasıl gizleyeceğiz? Burada tekrardan düğüm atacağım. Tığla da yapabilirsiniz aynı işlemi. Birkaç düğüm attıktan sonra sökülme olmasın. Şöyle zaten örgümüzün içinde kendinden düğümlü gibi görüneceği için belli de olmayacak. Birkaç sefer aynı işlemi yaptıktan sonra ipimizi kesebiliriz. Bir kere daha düğüm atalım. Şöyle elimle de sıktırıyorum ki düğüm olan kısımlar belli olmasın. Daha sonradan örgümüzün altından bu şekilde ipimizi yürütelim. Ve artık kesebiliriz.
Bu şekilde belirgin olmadan düğümlerimiz her iki kanca kısmını da tamamladık. Aynı işlemi zincire de uygulayabilirsiniz. Umarım faydalı olmuştur. Açıklayıcı, detaylı bir şekilde anlatmaya çalıştım. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Daha sonraki videolarda görüşene dek hoşça kalın.